Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Beyta beldesinde işgal karşıtı bir gösteri vardı. Protestoya Türk asıllı aktivist Ayşenur Ezgi Eygi de katılmıştı. Ancak Eygi İsrail mermilerinin hedefi oldu. Hem Türkiye'den hem Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklama geldi. Amerikan vatandaşı da olan Eygi, Batı Şeria'da yerleşimlerin genişletilmesine karşı düzenlenen bir protestoya katılmıştı. İşgal karşıtı gösteriye İsrail güçleri müdahale etti. Eygi, İsrail askerleri tarafından gerçek mermiyle başından vuruldu. Türk aktivist hastaneye kaldırıldı. Eygi tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
إحنا بالعادة كان عندنا مواجهات أسبوعية.
İsrail ordusu haberin incelendiğini bildirdi. Türkiye'den açıklama Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Eygi'nin ölümü için derin üzüntüyle öğrendik ifadesi kullanıldı.
إن شاء الله الله يلطف يا رب. تعاوننا معها طبعا كمان بالورد بالسيارة، تعاملنا معها بكامل الإسعافات الأولية والحمد لله رب.
Netanyahu hükümeti tarafından işlenen bu cinayeti lanetliyoruz denildi. İnsanlığa karşı suç işleyen İsrail makamları ve onları kayıtsız şartsız destekleyenler uluslararası mahkemeler önünde mutlaka hesap vereceklerdir ifadesi kullanıldı.
إحنا بالعادة كان عندنا مواجهات أسبوعية.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller da bir açıklama yaptı. Ölüm koşulları hakkında hızla bilgi topluyoruz dedi Miller. Amerikan vatandaşlarının güvenliğinden daha yüksek bir önceliğimiz yok ifadesini kullandı.
إن شاء الله الله يلطف يا رب. تعاوننا معها طبعا كمان بالورد بالسيارة، تعاملنا معها بكامل الإسعافات الأولية والحمد لله رب.
Konuya dair yapılan Dışişleri Bakanlığı'ndan başka açıklama da var. Vatandaşımız Ayşenur Ezgi Eygi bugün Batı Şeria'nın Nablus kentinde İsrail güçleri tarafından öldürüldü başlığıyla vatandaşlarımızın barışçıl bir gösteri sırasında başından vurulduktan sonra Filistinlilerin Rafidiye Hastanesi'ne kaldırıldığını ancak burada vefat ettiğini öğrendik.
إحنا بالعادة كان عندنا مواجهات أسبوعية.
Kudüs Başkonsolosluğumuz olayla ilgili olarak yerel makamlarla temas halinde.
إن شاء الله الله يلطف يا رب.
Vatandaşımızın aynı zamanda Amerikan vatandaşı olduğunu anlıyoruz.
تعاوننا معها طبعا كمان بالورد بالسيارة، تعاملنا معها بكامل الإسعافات الأولية والحمد لله.
Cenazenin nereye nakledileceği ve nerede defnedileceğine ailesi karar verecektir. Defin işlemlerinin Türkiye'de yapılmasına karar verilmesi halinde konsolosluk hizmeti ülkemiz tarafından sağlanacak. Bu gibi durumlarda adli tıp süreci oluyor.
إحنا بالعادة كان عندنا مواجهات أسبوعية.
Konuyu hukuki boyutuyla da konsolosluk boyutuyla da yakından takip edeceğiz.
إن شاء الله الله يلطف يا رب.
Vatandaşımızı öldürenlerin adalet önüne çıkarılmasının takipçisi olacağız ifadesi kullanılıyor Dışişlerinden yapılan açıklamada.
تعاوننا معها طبعا كمان بالورد بالسيارة، تعاملنا معها بكامل الإسعافات الأولية والحمد لله.
احتلال من كل بايدن قتل.